Ben mi? Evet sen. Teksas'ı kim yaktı? Tanrı şahit ben yakmadım. Oğlum Teksas'ı kim yaktı diyorum. Bütün papazlara sorabilirsiniz ben yakmadım. Müdür bey o bir papaz çocuğu ben yakmadım diyorsa yakmamıştır. <laughs> evet bey bir. Be. İlk rahibe kimdir? Rahibe Teresa söyleyin bakayım. Rahibe Teresa. Amerika hangi yılda keşfedildi? 1450. Teksas bizim neyimiz? Büyük, Büyük annemiz. Amerika'nın tek bitler başkanı kimdir? Barack Obama. Güzel. Aa, hoş geldiniz. Sit down guys. Hadi size bir iki soru sorayım. You. Me. Adın ne? Rahibe Teresa. Adın ne dedim? Rahibe Teresa dedim. Adın ne adın? Ha adım Rahibe Canıtın. Kaç yaşındasın? 1453. Sen kaç yaşındasın? Bi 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 1453. Teksası kim yaktı? He büyük annem. Evladım senin büyük annen kim? Barack Obama. Hepsini karıştırdım bir çöz bak. Teksası yakan Rahibe Canıtın'dır. İlk Bitler Başkan Barack Obama ve Rahibe Canıt'ınla birlikte büyük anneli günde 1453 kez Vatikan'a götürüp kutsal suya yatırmış.